Merhabalar, merhaba. Nasılsınız?
İyiyim.
Sağ olun.
Annesiyim. Memnun oldum.
Ben de diyordum bu Gülşah nasıl bu kadar güzel bir insan.
Teşekkür ederim. Oğuz'un annesiyim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun.
Sağ olun. Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba. Ne haber? Nasılsınız?
Onlara en güzel duygularınızla eşlik etmek onların ben eminim ki hayat boyu yoldaşları olacak. O bakımdan duanızı, o içinizdeki bütün güzel duyguları, ben ona çok inanırım. Ben bazen böyle bir güzel bir bakış insanlara gönderdiğimde sanki onun iyi geldiğini, bazen sıhhat dilediğimde, bazen huzur dilediğimde, bazen başarı dilediğimde iyi geldiğini düşünürüm. Öyle bir inancım var. Ben şu an bütün enerjimle bu anlamda buradayım ve onları, bütün enerjimi, o güzel enerjimi hem Gülşah'a hem Oğuz hocamıza burada iletiyorum. Siz de onu esirgemeyin. Şöyle kocaman alkışlarınızla, duygularınızla onlara bu enerjinizi katın. Şimdiden Allah mesut etsin. Tabii değerli Genel Başkanımızın da eşlik etmesiyle çok değerli bir iki tarafın nasıl eşitlenip eşitlenmediği konusunda emin değilim. Çünkü her tarafta iki tarafı da tutan tak tak <laughs> öyle mi dersin ama yani iki tarafı da tutan yani onun taraftarı olacak kadar yakın hisseden insanlar var. Dolayısıyla her iki tarafı da eşitleyen bir durum söz konusu diye düşünüyorum. Yani meseleye kurumsal bakmıyoruz. Bilginiz olsun Doğan Bey. Yani meseleye duygusal bir bazda bakıyoruz. Zaten genel başkanımız kazanmaya alıştı biliyorsunuz. Yani o bakımdan inşallah bu yuvamız hayat boyu kazansın. Her yönüyle, sağlıkla, başarıyla, huzurla. Sevgili Gülşah İnce kendi arzunuz ile hiçbir baskı altında kalmadan Ahmet Oğuz Demir Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet, güzel. Çok gürdü. Ses çok yüksekti yani.
Tamam başkanım, ben aldım.
Evet. <laughs> Ay ben şöyle diyordum hani normalde bağır çünkü bir daha bağırma şansın olmayacak. Fırsatı değerlendir diye tavsiyede bulunuyorum ama hani Gülşah Hanım öyle bir ses tonuyla başladı ki meseleye, sevgili Oğuz Hocam en sessiz tonda evet de. Yani en sessiz tonda evet de. <laughs> Hiçbir maraz çıkmasın şimdi. <laughs>
Başkanım çok fena bir de tabii yani.
Sevgili Ahmet Oğuz Demir beyefendi, hiçbir baskı altında kalmadan nasıl diyeceğim burada, hiçbir baskı altında kalmadan. Ama buradan baskı altında olabilir.
Başkanım.
<laughs>
Başkanım daha ismini söylemeden evet dedi genel başkanım. Ben daha ne diyebilirim?
Ama genel başkanımız iyi yapmış. Bundan sonrası <laughs> evet, hiçbir baskı altında kalmadan siz de Gülşah İnce hanımefendi ile evlenmeyi istiyor musunuz?
Başkanım sizin talimatınızca evet. İçimden gelir.
Evet! Harika.
Çok mutlu olacaklarına eminim. Tebrik ediyorum.
Şahidim. Mutluluklar diliyorum. İkisini de çok seviyorum. Ömür boyu mutluluklar. Her şey gönlünüzce olsun.
Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Evet, şahidim.
Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum bir ömür.
Oğuz Hocam'la bir yol arkadaşlığımız da şu seçimden sonra başladı. Bir ömür boyu mutluluklar Allah bir yastık kocasın.
Hem şahitliğinizde hem de iki genç arkadaşımıza tavsiyelerinizi istiyoruz. Buyurun.
Biraz önce Sayın Başkan güzel haberlerden bahsedince biz çok uzun süreler Fox'tan çok haber izledik ama hep kötü haberler izledik. Sonra iyi haberler almaya başladık. Birileri kabullenmedi. Benim Gülşah'ı yakından tanıdığım süreç 31 Mart'la 24 Haziran arası süreçteki emeğiyle tanıdım. Ve Gülşah'ın sesinden hep güzel haberler aldık. Ümit ediyorum bundan sonra da Oğuz Hoca ve Gülşah'tan güzel haberler alacağız. Ve hem Gülşah hem Fox'taki bütün arkadaşları, Fox ailesi ve Cumhuriyet Halk Partisi herkese çok daha güzel haberler izlettirecek. Hem onların özel yaşamlarındaki güzel haberleri hem de bu güzel ülke hakkında güzel haberleri hep beraber sizlere yaşatmayı ve öyle haberler almayı ümit ediyorum. Allah bir yastıkta kocatsın. Onların güzel günlerine şahitlik etmek ümidiyle bu güzel güne en yakından ve çok büyük bir gururla şahitlik ediyorum.
Bana da bu dünyanın en güzel şehrinin belediye başkanı olarak kanunun verdiği yetkiyi tek şartla, ömür boyu mutlu olmanız şartıyla kullanıyorum ve sizi karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mutlu etsin. Güzel bir nikah akdi oldu. Bütün sıcak enerjinizi ve duygularınızı hissettim. Kalben söylüyorum. Ben burada eğer güler yüzüm veya işte biraz daha coşkulu sesim çıkıyorsa o mutlak izleyenlerin de bulunduğu ortamın sıcaklığı ve kalben onların içinden geçen güzel duygular. Ben onu aldım. Muhtemelen onlar böyle hem Gülşah'a hem Oğuz'a nakşetti ve ömür boyu yoldaşı olacak. Onlara hep destek, hep yanında duracak güzel dualarınız ve duygularınız. Tabii biz seçim döneminde Gülşah ile tanıştık. O dönemin Fox ve şimdi Now kanalının değerli gazetecisi, yönetici dostlarımız da burada. Türk basın tarihinde çok önemli hizmetleri olduğunu düşünüyorum. Bu son dönemde doğru bir yansımanın haber kanallarına ulaşması ve oradan da toplumla buluşması noktasında. Bu bağlamda zor ve meşakkatli tarihi bir seçim dönemi yaşadık. Genel Başkanımızın da işaret ettiği gibi hem 31 Mart öncesi hem 23 Haziran sürecinde hemen hemen her anında birlikte olduk. Malumunuz kargaşası, kıyamet, kızılca kopan ortamlar vesaire, haksızlıklar, hukuksuzluklar, bazen sıkıntılı anlar vesaire ama hep gerçekten bir huzurla ve bir gururla o süreci yürüttü. Kazasız, belasız Allah korudu diyelim. Milletimizin duası ve güzel bakışı korudu. Şunu söyleyeceğim. <clears throat> Hakkını yemeyeyim. Değerli arkadaşlarımız vardı orada ama özellikle Gülşah Hanım'la, sevgili Gülşah'la orada bulunduğumuz her ortamı sadece kameranın gerçekleri çektiğini değil, Gülşah izlerken süreci kalben izlediğini hissederdim ve böyle ruhuyla o haberin olduğu o anları hissettiğini ve onun enerjisini görerek yaşadığını, o kadar dürüst ve o kadar samimi mesleğini yaptığını görüyordum, hissediyordum. Bunu yüzüne hiç söylemedim. İlk defa burada söylüyorum. Çünkü kalbimdeki bir Söz bende durmasın, böyle herkesle paylaşayım. Bunu gerçekten hissettirdi. İyi ki var ve iyi ki onların, yani şunu söylemek isterim. Her şey gerçekti. Hala her şey gerçek. Hiçbir şeyin bir arka kurgusu vesairesi yok. Her şey gerçekti. Eksiğiyle fazlasıyla. Bazen kalp de kırmış olabiliriz. O da gerçek. Ama mutlu anlarımız da gerçek. Bu bağlamda ben sevgili Gülşah'ı tanımaktan büyük keyif duyuyorum. Böyle değerli bir gazeteciyle böylesi tarihi bir süreci yaşamaktan da gurur duyuyorum. Bugün de yine uzun zamandır takip ettiğim, bildiğim ve bilgisine değer verdiğim, şimdi de İstanbul'umuza hizmet edecek olan sevgili Oğuz hocamızın da, yol arkadaşımızın da ne kadar sürece ilgili, bilgisiyle beraber katkı sunma becerisini en önde tutan tavrıyla siyasete de başka bir değer katacağına inandığım haliyle yol arkadaşımız olmasını çok değerli buluyorum. Bu iki kıymetli insanın yuvasına da imza atan belediye başkanı olmaktan ziyadesiyle memnunum. Muhtemeldir ki bu sözlerden sonra yüzleri hiç asık görmeyeceğiz onları. Hep güleç yüzlü göreceğiz. Çünkü bu kadar sorumluluk yükleyen bir Hazirun var, sizler varsınız, şahitleri var. Allah mutlu etsin, güzel yuvaları olsun. Bu cennet vatanımıza, güzel yurdumuza, güzel şehrimize iyi bir yuvaları olsun. Gönülleri gibi bir yaşam sürsünler diyerek hayırlı uğurlu olsun, mutlu olsunlar.
Biz aile cüzdanını Gülşah'a, Gülşah'ı da Oğuz'a emanet edelim.
Harika.
Buradayız. Çok teşekkür ederim.
Anneciğim.
Babamla tanıştın mı? Hayır, oğlum benim. Nasılsın?
Sağ olun, sağ olun.